Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video serisiyle karşınızdayız. İsmi beş N bir kahve. Tahmin de edebileceğiniz üzere bir kahve için hazırladığım reçeteleri beş N sorularıyla sizlerle paylaşacağım bir seri olacak bu. Ayrıca bir kahve için iki farklı reçete paylaşacağım sizlerle. Çünkü iki farklı suyla demliyor olacağım. İlki benim evimde de bulunan reverse osmoz sistemiyle aldığım sudan olacak. İkincisi ise daha önceden Instagram'da yaptığım ev kullanıcılarının en çok tercih ettiği su anketinde çıkan buzdağı suyu ile hazırladığım reçete olacak. Şimdi reçeteye geçebiliriz. Keyifli seyirler. Bugünkü demleyeceğimiz kahve KungpowCoffee tarafından kavrulan Guatemala El Mirador kahvesi. Demlemede kullanacağım su reverse osmoz elli üç P P M altı nokta yedi P H. Kahve sekiz gün önce kavruldu. Reçetemde on yedi gram kahve kullanacağım. iki yüz kırk beş mililitre suyla doksan altı derecede demleyeceğim. Comandante Red Clix'te otuz üç klikte öğüteceğim. Instagram'da paylaştığım reçetelerde de herkes reçeteleri hangi filtreye göre hazırladığımı soruyordu. Hario çentikli filtrelere göre hazırlıyorum. Reçeteme başlamadan önce filtremi ıslatıyorum. İlk olarak ön demleme için altmış mililitre suyla başlıyorum. Ve güçlü bir su akışıyla başlıyorum ki tüm yatak ıslansın. yirmi beş saniye kadar ön demleme süresi hazırladım bunun için. Ön demlemeden sonra yine bir altmış mililitre kadar suyu döküp yüz yirmi mililitreye kadar çıkacağım.
elli beşinci saniyeden itibaren yine bir altmış mililitre suyla yüz seksen mililitreye kadar tamamlıyorum. bir dakika yirmi beşinci saniyeden itibaren su akışımı yavaşlatarak çok ince akışla iki yüz kırk beşe kadar tamamlayacağım suyu. Son dökme bitişimi bir kırka ayarladım. Toplam demleme sürem iki dakika yirmi beş saniye tuttu. Demleme esnasında da gördüğünüz üzere çok su tutmayan bir çekirdek bu. Ve yeteri kadar kahvenin demlenmesi için aslında otuz üç klik Red Clix'te ince ayar bir öğütme yaptım. Siz de diğer değirmenlere göre toplam süreyi tutturacak şekilde tekrardan bir ayarlama yapabilirsiniz. Bu sefer sizlerle bu roaster için reçete paylaşacağım. Şimdi reçeteye geçelim. Bir önceki reçeteden farklı olarak on beş gram kahve tartıyorum. Demlememi iki yüz kırk mililitre suyla doksan altı derece ile gerçekleştireceğim. Kahvemi Comandante Red Clix'te otuz klikte öğüteceğim. Filtrem bir önceki reçetede olduğu gibi çentikli filtre yine.
İlk olarak ön demlemede altmış mililitre suyla yirmi beş saniye ön demleme yapacağım. Bu aşamada güçlü bir döküş yapıyorum ki bütün yatak ıslansın. yirmi beşinci saniyeden itibaren bir altmış mililitre daha ekleyerek yüz yirmi mililitreye tamamlıyorum. Süre tam bir dakikayı gördüğünde bir altmış mililitre ile daha yüz seksen mililitre tamamlayacağım. bir otuzdan bir kırk beşe çok ince dökerek on beş saniye içerisinde dökmemi tamamlayacağım. Son döküşüm iki yüz kırk mililitre olacak. Bir önceki reçeteye göre daha ince öğütmemin sebebi bu suda, e, aynı öğütme boyutlarıyla tatlılığın zayıflıyor oluşuydu. Biraz daha ince öğütüp biraz daha uzun bir süre elde ederek tatlılığı asiteyle dengelemiş oldum. Toplam süremiz iki dakika otuz saniye.
Bu kahve için hazırladığım reçeteyi evde de denediğiniz zaman benimle paylaşırsanız, ayrıca yine bu kahve için sizin yaptığınız reçeteler varsa yorumlara aktarırsanız çok sevinirim. Afiyet olsun.